Arkadaşlar bugün çilek bahçesine geldik.
Sizden ricam bir elinizde çilek tutuyorsunuz. Böyle çek, çekmiyoruz, tamam mı? Çekersek bak kökü gördünüz değil mi? Kök çok yumuşak olduğu için kırılır, bir daha bana çilek vermez. Sizden ricam bir elimizde çileği tutuyoruz. Bir elimizde makasla beraber kesiyoruz. Bu kadar basit.
Olgun mu olanlar?
Tabii ki hamları ne yapacaksınız? Hamları hiçbir şey tadı gelmez. Bunlar bebek çilek bak.
Şey, olgun olmayanlar şunun gibi sarı mı olacak?
Bak bunlar bak. Tabii bak bunları kesmeyin mesela. Bunları kesmeyin.
Sa e, dipleri falan sarı olanları kesme.
Tadı yok. Tadı... Kesmeyin tabii. Bak bunların hiç tadı yok. Boşu boşuna. Bak böyle ellerini seçin. Böyle seçin. Bunu sana vereyim çilek adam.
Bunu zor kesiyorum ben.
Aa bakalım senin.
Ben sana yardımcı olurum Irmak Toş.
Anne bak. Şöyle bir şey aldım.
Çok güzel.
Evde yeriz artık. Bak anne bu iyi mi sizce?
Bence olmuş.
Alalım. İki tane olsun.
Böcekli olanları almayın.
Evet evet onlar çok yiyorlar.
Irmak Toş. Toplayabildin mi kızım?
Evet toplayamadım.
Toplayamadım. Bak şu ark.
Anne hepsi böcekli.
Bir şey söyleyeceğim. Şu arkadaki çok güzel olmuş Aminoş.
Hani?
Keselim mi kızım sana?
Bu mu?
Kumsal.
Bana bu gibi geldi.
Sen de beni çeker misin aşkıma? Şimdi arkadaşlar kumsala veriyorum. Ben Amine'ye bir toplayacağım.
Anne hep üstünde böcek geziyor.
Irmak Toş gel. Bak bu çok güzel olmuş Irmak. Alalım mı sepetine?
Hangisi? Aa ben alacağım. Aa bir papatya. Şöyle al. Ay hep üstümde geziyorlar.
Bir şey olmaz anneciğim.
Anne eve gidince yıkamam lazım.
Mustafa Çınar. Ya küçük adam. Çınar.
Küçük çilek adam.
Kırmızıları buldun mu oğlum?
Hı hı.
Ay benim oğlum nasıl buldu da topluyor. Bakar mısınız? Çok tatlış. Ne güzel topluyorsun Çınar. Helal olsun ya.
Yıkayacağız, yıkayacağız. Yıkayacağız kızım.
Çınar işi çözmüş. <laughs> Tipe bak.
Ay bu bebek mi? Bebek çilekler böyle mi oluyor?
Bakayım. Hiç.
Hiç bilmiyordum. Çok güzel.
Hadi bakalım.
Yani bunu da öğrenmiş olduk.
Ay çiçek de açmış.
Hep ağaç gibi bir şeylerden. Bu da bebek. Şuna bakın, papatya
Gizem.
Anne çişim geldi.
gibi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Böyle bir çiçek sanarsanız bu çiçek değil, çilek.
Meyve olacak o değil mi kızım?
Almayın sakın.
Anne.
<laughs>
Bu senin en güzel gülüşün. Sen benim üzümlü kekim. Ben sensiz nerelere gideyim?
Sana nefesimden daha yakınım. Evet, bu da teyzo. Poz veriyor şu an. Ben video çekiyorum ama poz veriyor.
Anne burada da bana.
Çınar. Ay çok güzel. Yapalım bakayım. Bakar mısınız? Çınar ne kadar çok toplamış.
Evet.
Çok güzel Çınar.
Bana aferin dediler. Bravo.
Aferin sana.
Bir pankek yapayım isterseniz. Çikolata çilekli bir pankek yapayım.
Irmak. Tatlım.
Ben bak.
Nasıl gidiyor annem? <gasps> Çok güzel.
Çilekler top.
Arkadaşlar çilekler hep toplanmış. Çok fazla seçenek kalmamış o yüzden. Biz sadece kırmızı olanları alıyoruz. Beyaz olanları ellemiyoruz. Onlar daha büyüyecek. Bakın.
Ada şimdi birleştirelim mi biz çilekleri?
Merhaba. Adoş da burada.
Hadi bay bay, müsait değilsin galiba.
Selamlar. Selam. Arkadaşlar. O ne be?
Görüşürüz.
Korktum.
Bize yeter mi artık?
Irmak. Irmak. Çok tatlı annem. Şöyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Çok şirin.
Aa, Ada ırmağı kaldıralım mı?
Ay çiçekleri görüyor musunuz?
Ada ırmağı kaldırsana.
Burada çilek ekimi yapıyorlar.
Burada ne yapıyorlar be?
Çilekleri ekiyorlar anneciğim. Bitki ekimi, atölye oluyormuş. Şöyle bir yerdeyiz. Ya. Evet, şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Yemeden önce çocuklar da oyun kurdular. Süpersiniz. Ne oynuyorsunuz?
Kalkı kalkı kapatmadı.
Halkaya top atmaca, çok güzel fikir.
Ya. Çapraz. Ya anne. Onda on yapmaya çalışacağız.
Her, herkes birer tane halka mı koydu Çınar? Sen de bir tane halka seç oğlum.
Ah.
Çok güzel. Aferin size. Hadi oynayın.
Yok. Kazandım.
Irmak. Irmak, ırmak, ırmak, ırmak.
Şöyle yapalım mı?
Şöyle bir masamız var. Bekliyoruz. Görüşürüz. Evet, şimdi biraz bir şeyler atıştıracağız. Dans eden çilekler.
Hadi.